Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber... Aa dur, video başlangıcı böyle olmuyordu. Evet, tekrar yapıyoruz. 3, 2. Hepinize merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber... Ay yok, yine olmadı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stardew Valley oynuyoruz. Evet, şimdi oldu. Bugün yanımızda kim var? Evet. Şaşırdınız değil mi? Genelde Ömer var. <laughs> Ömer. Bugün Ömer bizimle olacak ama şu anda kendisi garip bir oyun oynuyor. O yüzden konuşamıyor. Hadi bakalım. En son ben Stardew Valley videosu çekeli bayağı oldu. O yüzden ben ne yapıyorduk en son hatırlamıyorum. En son kümes yapıyorduk sanırım. Kümes yapacaktık. Para yoktu ama. Ekinlerimizi sulayalım. Çok acele etmeyelim. Tamamdır. Kedi. Kediyi sevelim. Evet, kedi çok tatlı. Buna bakalım. Bu ne? Karnabahar tohumu varmış ya. Oğlum ben bunları dikerim. Ben bunları dikerim. Bak bu karnabaharlar var ya, fena para kazandırıyor. Karnabahar. Ömer ya, bir ses çıkarsan.
Ya ben oyuna daldım gittim.
<laughs> Yani arkadaşlar, yani benim oyun değil yani.
Ama oyun yani gerçekten.
Kendisi başka bir oyun yükledi, oyun oynuyor.
Ama bu oyun gerçekten sarıyor insanı. Ayı,
Stardew Valley daha iyi ya.
ayı oyunu yazın çıkar. Ya da Super Bear Adventure yazın.
Evet, şimdi konumuz Stardew Valley. O oyunu karıştırmayalım işe. Evet, karnabaharları diktik arkadaşlar. Karnabaharları sulayalım arkadaşlar. <laughs> Evet, ekinlerimizi suladık. Şimdi arkadaşlar siz hiç yorumlara falan hiçbir şey yazmamışsınız. Halk evine mi katılayım, Joja'ya mı dedim. Cevap gelmedi. O yüzden arkadaşlar üzgünüm ama ben Joja'ya katılacağım.
Evet, Joja'ya katıldım.
Evet, Joja'ya gidelim. Yani Joja'yı bilmeyenler varsa yani bir market, o markete üye olacağım yani. Aslında halk evine seçip Mortis'i, hayır Mortis değil de işte o şeyin sahibine uzaya uçurabilirdik. Ama hiç yoruma bir şey yazmadığınız için Joja'ya katılacağım.
Ama keşke ben yanlış halk evine katılsaydım.
Ama yani yorumları şey yazmamışlar arkadaşlar. Hadi bakalım.
Keşke yazsaydım ya.
Şimdi hadi bakalım.
Evet de ben üye olabilir miyim? 5000 mi? Ben 5000 liraya katılmam kardeşim. Her yürü git. Avcunuzu yalayın. Yani Jojo'da ürünler daha ucuz. <laughs> O yüzden ben Jojo'dan alıyorum. Pierre yerine Jojo daha iyidir. Evet, ben kaç tane? Evet, ben bütün paramı patatese yatırıyorum ya. 800 liralık patates alacağım ya da yok. Biraz karnabahar alayım, evet biraz. 900 liralık karnabahar alışverişi yaptım. 23 liram kaldı. Arkadaşlar siz hiç endişe etmeyin. Bu harcadığım paraların hepsi bana iki katı olarak geri dönecek.
Evet arkadaşlar, bu arada oyuna ben arada sırada bakıyorum. Göktuğ bana da yükle dedi. Ben çok oynamak istemedim.
Evet.
Yani ben böyle çiftçi oyunlarını pek sevmem.
Aha, kayıp kitap buldum arkadaşlar. Nerede ya yalnız? Evet, geldik. Evimize hemen dikelim. Lan karnabaharlar nerede? Tamam. Karnabaharlar burada. Karnabaharları dikelim. Karnabaharlar mükemmeldir. Karnabahar, karnabahar. Bu cümlede kaç kere karnabahar kullandım? 835 milyar 999 kere. Tut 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 tut. Doğru cevap. Biraz daha büyütelim alanı arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, karnabaharı aldım. Tamam. Şimdi şuraları ekelim arkadaşlar. Ben çok çok fazla arkadaşlar diyorum. Biraz daha az arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar Göktuğ bayağı bu oyunda ilerlemiş ya.
Evet. Arkadaşlar bu arada bu şey benim şey öbür hesabım, yani daha güzel bir hesabım var. Yani orada varla bayağı geliştim yani her yerde bir şey var yani. Bütün alanı kaplayan böyle binalar minalar her yerde bir şey var yani. Ama ben size bütün şeyini başlangıcını falan göstermek için en baştan yani yeni bir şey başlattım.
Evet, kedimiz burada. Yapılabilecek hiçbir şey yok. Sadece bekleyeceğiz. Hava durumuna bakalım. Aa, Soslar Kraliçesi. Soslar Kraliçesi'ni bilmeyenler varsa bize yemek tarifi öğretiyor. Evet. Vodka kızartma yapmayı öğrenmişim. Evet, falcıya bakalım. Velvik'in karameti. Hava durumu. Yarın güneşli. Tamam, uyuyalım. Evet, sabah sabah uyuyacağım. Ama olsun.
<laughs>
Uyandık arkadaşlar. Şimdi. Woohoo! Yaban havuçları bir tık büyümüş. Bir tık. Evet. Karnabaharlar çok kazandıracak gibi görünmüyor olabilir. İsraf gibi gözükebilir. Ama var ya, bu karnabahar efsane para kazandıracak bana. Güvenin bana. Bitkileri soruyoruz. Abi tavuk kümesi yapmamız lazım. Ama tavuk kümesi yapmak için 300 odun, 100 de taş gerekiyor. Evet, bunlar bende var. Ama asıl sorun şu. Ayrıca 4000 lira gerekiyor. Yani benim para durumu da yani bu yani 23. <laughs> O yüzden bu karnabaharları al sat al sat al sat yapa yapa bayağı para kazanacağım. En sonunda kümesi yapabilecek kadar paraya sahip olacağım. Sonra kümesi alınca da tavuklar. Aslında tavuk almak da paralı ama tavuklar ucuz. Tavuk aldım. Sonra yani tavuk alacağım. Sonra yumurtalarını satınca da biraz daha para kazanmış olacağım. Evet. Suladık. Ben bir madene bakacağım ya. Dur, görevler ne? Sıçan sorunu. Halk evini incele. Talimat. Hı, tamam. Ben bir halk evine gideyim. Halk evini inceleyeyim. Amacım bütün görevleri inceleme. Aa, Fulya var. Ben Fulya'yı toplayayım. Aldım Fulya'yı. Gidelim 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 gidelim. Evet. Şuraya doğru yürüyelim. En sonra da Ömer'in oyununa bakayım. Gidiyoruz. Yürüyoruz.
Evet, işte şu garip bina bizim halk evi. Girelim halk evine bakalım. Evet.
O nasıl halk evi?
Evet, içerisi bu halde.
Oha!
Bayağı eski, terk edilmiş gibi bir şey. Evet, burada bir kitap var. Bakalım bu kitapta ne yazıyor. Dediğimi anladınız mı arkadaşlar?
Orada ne?
<laughs> Arkadaşlar anlatayım. Bu yazıları biz bilmiyoruz. Evet, ne yazdığını bilmiyoruz öyle. Bu kadar. <laughs> Gidelim.
<laughs> Bilmediğin yere niye girdin o zaman?
Ama halk evini incele dedi. Ben de inceledim.
Evet, çok güzel inceledim.
İnceledim ama.
<laughs>
Evet, geldim. Şimdi yapılabilecek hiçbir şey yok ama. Uyuyorum. Arkadaşlar ufak bir sorun oldu. Neyse, devam edebilirim. Arkadaşlar. <laughs> Şeftali yiyoruz. Ömer arkadaşımız birazcık ağzını şapırdattığı için rahatsız olmayınız lütfen. Ama ben ne yapacaktım? Ha evet, eve gidiyordum.
Ne yapıyorsun?
Oğlum ağzını şapırdatma.
<laughs>
Ha, evet. Geldik mekana. Fulya'ya satışa koyalım. Ve uyuyalım. Uyu gitsin. Arkadaşlar hadi bakalım devam. Toplayıcılıktan 38 lira gelmiş. Ay 37 lira. Ömer ağzını şapırdatma artık.
Unuttum.
Tamam. Şimdi ne yapacaktık? Uyuyacaktık değil mi? Ay yok, uyumayacaktık. Uyuduk uyandık. Heh. Aa, yaban havuçları olmuş. Hemen. Satalım arkadaşlar.
15 tane yaban havucu. Aa, mektup gelmiş. Kaynaklarım bana eski halk evine girip sağa sola bakındığını söyledi. Neden bana uğradın? Yerim ormandaki gölün batı tarafında. Taş kulede. Şu sıçan sorununla ilgili bir şeyler biliyor olabilirim. Büyücü M. Rasmodius. Evet. Çok havalı isimmiş. Ama önce büyücü kardeş. Önce şu yaban havuçlarını satayım. Sonra sana gelirim. Hadi bakalım. Şimdi biraz daha yürüyelim. Ah! Bir tane daha fulya var. Fulyayı alırız. Severiz.
Göktuğ akşam olmuş. Niye uyumuyorsun?
Akşam değil. Yağmur yağdığı için hava karanlık.
Ha.
Arkadaşlar Minecraft'ımı,
Brawl Stars.
garip mobil oyunlarımı, Brawl Stars'ımı yoksa Stardew'i mi daha çok yazdığınızı yorumlara yazın. Hangisini seçerseniz o oyundan 5 tane video gelecek lan. Söz. Biz bu büyücünün kulesine doğru ilerliyoruz. Şimdi büyücünün kulesi şuradadır kesin. Evet, evet burada taş kule. Yürüyoruz. Evet. Geldik. Oo, bura havalıymış. Günlük güncellendi. Ah, içeri gel. Ben bunu havalı seslendiriyorum. Sesini açayım biraz. Ben Rosmedius. Esrarlı gerçeklerin arayıcısıyım. Oğlum ne kadar havalı lan. Fiziksellik ve eterilik arasında köprüyüm. 7 elementin ustasıyım. Kutsal sen anladınız işte. Evet. Ne dediğini hiç anlamadım ama neyse. Senin adın ise Uraz. Gelişini çok önceden görmüştüm. Sana bir şey göstereceğim. Hemen geç ya. Evet, şimdi bu büyücü kardeşimiz var ya. Bize o şeyin dilini öğretti. Evet, artık bu bak burası, buradan yığın tamamlayacağız. Gidelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ya sokaktan biri bağırdı da ona bakmaya gittim. Şimdi gidelim. Bura bizim çiftlik. Şimdi arkadaşlar burada durduk. Evet, tam olarak burada durduk. Şimdi şu satış kutusuna birazcık çiçek koyalım. Bunları satacağım. Daha sonra da ertesi gün bir şeyler alacağım yani Pierre'den. Ya da yok, Joja'dan.
Kır.
700 lira kazandım. Evet. Evet, bu paranın hepsini harcayacağım. Hepsini. Hemen sulayalım arkadaşlar şeylerimize. Aldım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi Jojo'ya gidiyorum. Zaten Pierre çarşamba günleri kapalı, o yüzden giremem. Balıkçılık sanatının ufak hızlı levrek yakalayan balıkçı. Tamam.
Evet. Fulya'yı aldık. Şimdi gidiyoruz. Evet, Jojo'ya doğru ilerliyorum. Saat 9 ile kaç lan bu? 11 arası açıkmış. Ben biraz bekleyeyim. Ben de o sırada buralara bakayım. Arkadaşlar diyorlar ki şu ağacın şurasında boşluk var. Burada da bir sandık var. Evet vallahi doğruymuş. Bu ne işe yarıyor? Buraya girdim. Hiçbir şey olmadı. Giremiyorum, olmadı. Bir şey oldu. Ne yapıyorduk buraya ki? Neyse. Ben çıkayım. Şimdi artık Jojo'ya gidebiliriz. Çünkü saat 9, evet. Geldik Jojo'ya. Ne alalım? Buradaki her şey bir yerden daha ucuz. Şimdi ben çok ucuz bir şey almak istiyorum. Aha, yaban havucu. Ya da yok, karnabahar. Karnabahar adamdır, gerisi yalandır. No. Hey bakalım, şimdi yürüyelim. Koş koş koş. Evet, şeyin burada. Şeyine bir selam verelim. Hayır, seninle sohbet edecek vaktim yok. Git o zaman. Ay, birazcık bir insan gibi söylersin böyle. Merhaba Göktuğ, hoş geldin. Nasıl gidiyor işler falan. Böyle bir konuşursun, sohbet edersin yani. Seninle sohbet edecek vaktim yok en azından yani. Şu anda olmaz, vaktim yok. Yetişmem lazım falan dersin yani. Çok kaba şeyin. Şimdi evet, eve geldik. Tık tık. Karnabaharcıklarımıza şey yapalım. Ekelim. Tık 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 pıt. Evet, bu kadar. Sula. Tudut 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 tudut. Evet, su bitti. Bunu da yıkadık. Oldu. Arkadaşlar bence bu videoluk bu kadar yeter. Sıradaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ömer, sen de bir hoşça kal diyelim. Kapanışı şöyle yapalım.
Arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.